Adnan Bey, değerli taşlar demişken belki sizin tesbihinizi de görebilir miyiz?
Tesbihimde ne varmış canım? Normal bir tesbih.
Değerli olan sadece tesbih olsa hocam. Her şey maşallah.
Allah Allah, başka ne olabilir ki yani?
Ayakkabılarınız, kemeriniz, takım elbise.
Ama zümrüt tabii tesbihim.
Maşallah.
Taşı zümrüt.
Ama tabii her türlü değerli taş sizin güzel ellerinizde anlam kazanıyor Adnan Bey, maşallah.
Maşallah.
Çok yakışıyor size.
Maşallah. Maşallah. Ne dedin sen, bir şey daha dedin.
Tek değerli e, her şey, evet, ayakkabılarınız, takım
Ayakkabılarınız.
Ayakkabı normal <laughs> ayakkabı ya.
elbise.
Bir şey yok ayakkabı. Yani.
Maşallah.
Normal bir kundura yani. Papuç.
Ne tür bir deri hocam?
Nasıl?
Ne tür bir deri?
Yani bir ilginç hayvana ait ama. <laughs>
Tesbihinizi buradan göremiyoruz. Acaba sol elle mi gösterseniz?
Ne? Oo, o biraz abartı olur.
Onu bir türlü göremedik Adnan Bey bir şekilde.
Yani bir gün kameralar soldan çekim yaparsa ne?
Burada önümüzde ise önümüzde kişiler olduğu için göremedik tam.
Evet, işte bir gün. <laughs> Dinliyorum.
Tesbihinizin ve mendilinizin gözlerinizle uyumunu da bahsetmek gerekiyor inşallah.
Yani mendilim normal bir mendil canım, bir şey yok mendilde.
<laughs> Maşallah.
Yani.